Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dünyayı saran Electroll Walking Ginger cihazının nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgiler vereceğim. Electroll tamamıyla kendi dengenizi kullanır ve elektrik enerjisini sizin denge yöneliminize göre hareket enerjisine çevirir. Öncelikle tek ayağınızı cihazın plastik denge zeminine yerleştirin ve bunu ilk defa yapıyorsanız yanınızda mutlaka bir arkadaşınız, birisinden yardım almanız gerekir. Denge zemini çok hassas olduğundan cihaz hemen hareket etmek isteyecektir. Siz bununla ilgili kendi dengenizi ona empoze ederek cihaza hakim olmanız gerekiyor. Ağırlığınızı tek ayağınızda sağladığınız dengeyi ikinci ayağınızla öz dengenize dönüştürebiliyorsunuz. Bundan sonraki aşamada bir süre dik duruma alıştırmaları yapın ve devamında eğlenmenize bakın. Bu kadar basit anlatıyoruz çünkü kullanımı gerçekten çok basit. Electroll size denge ayarı yapılmış ve kullanıma hazır bir şekilde teslim edilecektir. Jiroskop kullanım sıklığına bağlı olarak sürelerde denge ayarını kaçıracaktır. Yani bununla ilgili zaman zaman sizin de denge ayarını yapmanız gerekecektir. Bunu web sitemiz www.electroll.com.tr'den öğrenebilirsiniz.